Şimdi gençler, genelde basit makineyi tork denge veya ağırlık merkeziyle karıştırıp soruyor. Hani bu sene nasıl sorar bilemiyorum ama modern fizik kalktığı için hani belki gelebilir tek bir basit makine başlığında ama hani bana sorarsanız sanki karıştıracak gibi ama tabii yine de belli olmaz. Şimdi konumuzu elimizden geldiğince süremiz kısıtlı olduğu için anlatmaya çalıştım. O yüzden sorularımı da da hani önemli olan soruları çözüp bu konuyu bitirmeyi düşünüyorum. Yani siz de fedakarlık yapıp önce konuya çalışıp sonra böyle soru çözmeye çalışacaksınız yani hani. Karşılıklı fedakarlık lazım çünkü, değil mi? Şimdi diyorlar ki hoca videoda ne kadar tatlı, tatlı söylüyor. Şimdi yan yana olsaydık neler söylerdim ama sizin iyiliğiniz için her şey tabii ki de. Yani sınav ertelenmiş ertelenmemiş hani bunları artık konuşmanın bir manası yok. Elimizden geldiğince en iyi şekilde bitirmeye çalışacağız. Şimdi sürtünmelerin önemsiz olduğu eğik düzlemde diyor. Kuvvet kazancı üçtür. Aynı eğik düzlem çekim ivmesi dünyanınkinin bir bölü altısı olan ayda kullanırsa kuvvet kazancı kaç olur diyor. Şimdi gençler ayda veyahut da dünyada olması hiçbir şekilde etkilemiyor. Kuvvet kazancı yer çekim ivmesine bağlı olmuyor. Yani çekim ivmesine bağlı değil. Şimdi ikinci soruya bakalım. Hepimiz soda açmışızdır. Sodayı açalım. Şimdi bak elime aldım. Böyle tutacağım değil mi? Bak soda açacağı pıt açtım değil mi? K ne? Kuvvet uyguladığım yer. Ben nereye uyguladım bunu? Bak burası M. Destek. Açtım. E, yükü nereye uyguladım? L noktasına. O zaman kim oluyor? Adana oluyor. Tamam mı? Şimdi geldim buraya. Düşürücü bir soru. Diyor ki şekildeki sürtünmesiz özdeş makaralarda aynı yüke F bir, F iki, F üç kuvvetlerine uygulanmaktadır diyor. Bu kuvvetlerin etkisinde diyor K cismi hareketsiz. L cismi yukarı doğru sabit hızla hareket ediyormuş. M cismi de aşağı doğru sabit hızla hareket etmekteymiş. F bir, F iki ve F üç kuvvetleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi gençler K cismi hareketsiz demek F neti sıfır demek. Burada da yukarı doğru sabit hızlı çekiyor diyor. Sabit hızlı demek de F net sıfır demek. E bu da aşağı doğru sabit hızlı çekiyor. Yine F net sıfır demek. P çekiyorsa P çeker. P çekiyorsa P çeker. P çekiyorsa P çeker. Çünkü ben nasıl hızlı hareket ediyorum? Sabit hızlı. O zaman hepsi birbirlerine eşit olmak zorunda gençler. Tamam mı? Şimdi diyor ki şurada. Aşağıdakilerden hangisi bir basit makine değildir? Maşayı vermiş. Maşa bir basit makinedir arkadaşlar. Bisiklet vermiş. Bisiklet bir basit makinedir. Merdiven neydi? Eğik düzlemde. Tabii ki de bir basit makinedir. Terazi bir basit makinedir ama dinamometre ne yapar? Kuvvet ölçer arkadaşlar. Bir basit makina değildir.
Şimdi diyor ki makaralar sürtünmesiz diyor yine. Ersin F biri çekiyormuş. Fatih de F iki kuvvetini çekiyormuş. Buna göre diyor F bir bölü F iki oranı kaçtır diyor. Şimdi fark etmez nereden başladım. Yani mesela ben buradan F iki ile başlarsam yine F iki olurum. Bak döndüm F iki oldum. Değil mi bak? Burası ne olur? F iki bölü iki. F iki bölü iki. F iki bölü iki bak aynı ipi takip ediyorum. F iki bölü iki. F iki bölü iki oldu. O zaman burası ne oldu? F ikiye eşit oldu. F iki bölü iki artı F iki bölü iki. F bir eşittir F iki oldu. E ben ikisini de o zaman ne yaptım? Eşit kuvvetli çektim. O zaman oranım ne olmak zorunda? bir olmak zorunda. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli bir çubuk. Şekildeki gibi yatay olarak dengededir. Sistem sürtünmesi olduğuna göre diyor F kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi bakın buraya. Desteğe göre tork almak. Bunu gördük. Değil mi? seksen ise kırk Newton'a kırk Newton diye bölünür. E buraya göre tork alırım. F çarpı iki kırk çarpı iki. İkiler gitti mi? O zaman ne gelir buradan? kırk gelmek zorunda tabii ki de. Şimdi de şuraya bakalım gençler, on altıncı soruya. Aşağıdaki üç farklı basit makine görülmektedir diyor. Bu basit makineler hangilerinde kuvvetten kazanç sağlar diyor. Şimdi diyorum ki ben bir hareketli makaraysam tabii ki de kuvvetten kazanç sağlarım değil mi? Kuvvet kazancım var çünkü. Pense de aynı şekilde arkadaşlar kuvvet uyguluyorum. Peki el arabasında tabii ki de el arabasında da var. O zaman hepsinde ne yaparım? Kuvvetten kazanç sağlamış olurum gençler. Şimdi bir de şu soruya bakalım. Bakın şimdi bura otuz. Döndüm otuz. Bak geldim otuz. Bak yine dönüyorum otuz. Kaç ipi taşıyor? bir, iki, üç. üç tane otuz var. O zaman burası kaç Newton olur? doksan Newton olur.